Renkli geometrik şekillerden oluşan bir A kümesi aşağıda verilmiştir. Buna göre A kümesinin birer alt kümesi olan B kümesi mavi olmayan şekiller, C kümesi kare olmayan mavi şekiller, D kümesi yeşil veya kırmızı olmayan yıldızlar kümelerinin eleman sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar B kümesinin eleman sayısına bakalım. Burada üç çarpı beşten on beş tane geometrik şekil var. B kümesi mavi olmayan şekilleri içeriyor. Mavi olanları atalım şu şekilde. dört tanesi mavidir. Atarsak toplam on beş tane şekil vardı. on beşten dördü çıkarırsak on bir tanesi nedir? Mavi olmayan şekildir. Dolayısıyla B kümesinin eleman sayısı on bir olacaktır. Şimdi C kümesinin eleman sayısına bakalım. Kare olmayacak, mavi şekil olacak. Kare olmayacaksa kareleri silelim. Mavi şekilleri arıyoruz arkadaşlar. Kare olmayacak mavi şekilleri. Dolayısıyla geriye üç tane mavi kaldı. Bunlar kare değil ve mavi olduğu için kare olmayan mavi şekildir. Yani C kümesi üç elemanlı bir kümedir. Şimdi son olarak D kümesinin eleman sayısına bakalım. Yeşil veya kırmızı olmayan yıldızlar. Yani yıldızların içerisinde yeşil olanı da kırmızı olanı da istemiyoruz arkadaşlar. Olmayanlar lazım bize. altı tane yıldız var. Bunların içerisinden yeşil ve kırmızı olanları atalım. Yeşil veya kırmızı olmayan yıldız dört tanedir. D kümesinin eleman sayısı da dolayısıyla dörttür. Bu kümelerin B kümesi, C kümesi ve D kümesinin eleman sayıları toplamı isteniyordu. Toplayalım. on bir artı üç artı dörtten bu toplam on sekiz olur. Doğru cevap B seçeneğidir.